Furkan kardeşim de bir gofretini kemirsin. Boycu.
<laughs> Şimdi yarım saat balkonda otursanıza ya.
Niye öyle bir şey yapasın?
Hava güzel hem. Ne? O zaman az sessiz ol.
Krize girersem çok fena gülüyorum. Çıkamam krizden.
Oğlum Furkan gülme. <laughs>
<laughs>
Gülme çocuk gülme. Sıkacağım yanaklarını bak. Hadi başlıyorum. Evet, herkese selam. <laughs> Oğlum bu çocuk ne yap? Görüntümü falan mı kapatayım?
Gülme. Gülme oğlum. Neye gülüyorsun?
Hayır tamam. Tamam kendine gel.
Bak Emin ne kadar ciddi. Olayın ciddiyetinde izleneceğini biliyor. Gayet cool duruyor çocuk. Çirkin ama cool. Güzel. Devam.
Allah kahretsin.
Herkese selamlar. Yeni bir seri yapmaya başladım. <laughs> Ama Furkan müsaade etmiyor. Bu seride oyun arkadaşlarımla başlıyorum. Daha sonra etrafımdaki insanlarla devam etmeyi düşünüyorum. Furkan'la Emir 2 senedir benim oyun arkadaşlarım. Düzenli olarak olmasa da <laughs> zaman zaman <laughs> bazılarını dışlasak da <laughs> beraber oyun oynamaya devam ediyoruz.
<laughs>
Şimdi Emir'le Furkan için 2 senelik birikimlerine karşı hazırlamış olduğum 7 tane soru var. Şimdi onlara tek tek bu soruları soracağım. İlk soruyu soruyorum, hazır mısınız? Evet, ilk soru geliyor. Eğer ben bir GTA 5 karakteri olsaydım hangisi olurdum? Seçenekleri vereceğim size. Franklin, Michael, Trevor. Gülmeyin oğlum, cevap verin.
Tommy yok mu kardeşim?
Kim yok mu?
Tommy yok mu?
Tommy GTA 5 karakteri mi Furkan?
Ben onda kaldım hala.
Sen Vice City'de kaldın. Devam et hadi, bir cevap ver artık.
Michael kardeşim. Michael bence kardeşim.
Sana bir şey diyeyim. Michael sana çok
<laughs> Tebrik ederim, cevap Michael'dı. Bu arada ben cevapları da önceden yazdım. Siz cevap verdikten sonra söyleyeceğim. Tamam, şimdi ikinci soruya geçiyorum. CSGO oynarken en çok ne yapılmasına sinir olurum?
blok.
Blok.
Trollenmesine, birinin beni vurmasına, küfür edilmesine, bana atılan silahın çalınmasına.
Şey,
Trollenme.
Sen ne diyorsun Furkan?
silahın çalınması.
Tebrik ederim, yanlış cevap. Çünkü ben en çok birinin beni vurmasına sinirleniyorum oyunda.
<laughs>
Aa.
Ya oğlum nasıl diyebilirsin lan?
Çocuk
1700 saat oynamışım, 900 saatini seninle oynadım.
trollenme yani sevmiyorum.
Yazıklar olsun. Tamam, onu da sevmiyorum ama bak sorunun içinde diyorum ki en çok neyi sevmiyorum.
Oğlum bloklanmayı sevmiyorum.
Yani en çok neyi sevmiyorum. Lütfen sorulara dikkat kesilin biraz. Bak Furkan kıza yazıyor mesela şu an. Hiç dikkat kesilmiyor. Gözlerine bak. <laughs> Hayvan herif.
Hala yemek yiyor.
Kıza yazsan <laughs> kabul ederdim. Gofret yemek için mi? <laughs> Evet, şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Hazır mısınız? Oyun grubunda benim dahil olmadığım bir kavga çıkarsa ben ne yaparım? Seçenekleri veriyorum. Sessiz kalırım. Kavgayı bitirmeye çalışırım. Kavgayı körüklerim. Kavgaya dahil olup bir tarafa harcarım.
Kavgayı körüklersin.
Sessizce bekler bitmesini.
Evet.
<laughs> Kavgayı körükler.
Cevabı veriyorum abi. Hazır mısınız? Kavgayı bitirmeye çalışın. Çünkü <laughs> çok kontrollü bir insan olduğum için siz de...
En azından benim cevap daha yakındı.
Yok kanka, cevabım o değildi aslında. Ben şu an cevabı değiştirdim. Aslında benim cevabım kavgaya dahil olup bir tarafa harcarım.
Vay şey.
<laughs> Yapım buna çok müsait. Şimdi geçiyorum dördüncü soruya. Ya bunu bence bilin artık amına koyayım yani. Bunu bilmezseniz zaten bu görüşmeyi sonlandırdıktan sonra sen Tunceli'de hayatına devam et.
Niye küfür ediyor?
Sen Bursa'da ne bok yersen ye. Veriyorum soruyu.
Çok merak ediyorum ne soracak.
Çok basit bir soru abi bence. Yani bunu sırf soru olsun diye yazmış olabilir. CSGO'da en iyi kullandığım silah hangisi? M4A4, AK-47, Deagle, AWP.
Hepsi.
AWP.
Kardeşim teşekkür ederim. <laughs> Ama bak gene bir ibare var.
AK-47.
En iyi hangisi?
AK-47.
İşte Furkan'ı çağırmadığımız için oyunlara bak, görüyor musun? Çocuk şu soruyu bilemedi.
Unuttum oğlum, unuttum benim.
AWP ver. Eli alsın oğlum. Mizah çocuk bizim.
AWP'ydi kanka cevap. Furkan beni üzdün. O kadar tam çağırmamış olabiliriz ama çağırdıklarımız kadarıyla AWP'yi bilmen lazım. O kadar benden AWP bilendin.
Doğru.
Sana ne zaman AWP attım?
Bir dakika silah çalıp bu çıktı bir de öldü, sen silah aldın.
Senin AP'ni hep ben çaldım.
Bu sürekli böyleydi.
Bak şimdi 5. soruyu veriyorum. Kullanıcı adım olan Aşil kimdir? Hristiyanlıkta bir peygamber, mitolojide bir savaşçı, eski bir fenomen.
Savaşçı.
Dur bekle savaşçı aga. Yunan kahramanı.
Yazdın mı lan Google'a?
Google. <laughs> Hayvan herif. 3 saniyede mi Google'da?
<laughs> Yazdın değil mi?
Adam skor yapmak için Google açtı ya.
Yunan kahramanı kardeşim.
Abi ne değil.
Şimdi soruya geçiyorum.
<coughs> Geç.
Benim genel ruh halim nedir? Sinirli, mutlu, üzgün, stresli.
Stresli.
Stres.
Duramadınız yine. Sinirli.
Yani şimdi sinirden dolayı stres oluyorsun. Ondan dolayı stres siniri doğru.
Oğlum alt başlıkları çok yorumlamayın. Olayı basit düşünün. Soru çok basit. Benim genel ruh halim nedir? <laughs> Adam bana diyor ki sinirlendiğin için streslidir diyor. <laughs> Ben şimdi <laughs> bu cevabı nasıl kabul edebilirim? Tamam, şimdi son soruya geçiyorum. Sonra biraz genel bir muhabbet yaparız. 2 yıl içinde tanıdığınız kişi olarak bana 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Oğlum bu.
Beyler gözlerinizi kaçırmayın, adam akıllı <laughs> puanlar verin.
Emir. Emir söyle.
8. 8.
2 puan nereden kırdın?
Evet, bunu ben de merak ediyorum.
Sen niye 10 vereceksin? Kanka böyle aşırı tilt oluyor ya bazen.
Dur oğlum sen de.
Sinirleniyorum. Ben çok geriliyorum.
Daha Furkan'ın puanı belli değil.
Ben 9 verecektim oğlum.
Sen nereden kırdın bir puan?
Benden habersiz oyuna girdiğin için.
Çocuğun tek derdi ondan habersiz oyuna girmemiz.
Oğlum çocuk gücenmiş lan.
Yoksa adam gibi adam.
Bir puan kırdı ya. Bir şey soracağım.
Ama sen şerefsiz, sen niye kırdın?
Evet, bu şerefsiz kırmasını ben kabul etmiyorum.
2 puan.
Hani bir puan kırsa oluru vardı ama 2 puan kırmasını hiç kabul etmiyorum. Çünkü ben bu hayvanı evimde besledim 4 gün.
Şerefsizsin.
Şimdi böyle mi oldu kardeşim?
Ev açtım bu insana. Böyle oldu ki 2 puanı niye kırıyorsun lan?
Şimdi işin şakasını bırakalım. O 2 puan şakaydı. Biliyorsun.
Ha, şimdi 12 puan mı vereceğim?
Hadi lan.
Ne yapacağım? <laughs>
Kanka paha biçilemez.
Tamam. Oğlum bir şey diyeceğim ha. Hakikaten 2 yıl oyuna girdik. Neden bu kadar başarısız oldunuz lan bu testte?
Vallahi ben sizle oyuna girmeyi bıraktım. 2 rütbe yükseldim.
Tabii salak.
Muhtemelen Emir'le girmeyi bıraktığın için 2 rütbe yükseldin kardeşim.
Gelecek. Olmaz.
Emir'le. Vallahi Emir'le. Hangi maç?
Tabii.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ben taşı.
Ben Emir'le oyuna girmeyi bıraktıktan sonra Eagle oldu. Kimine göre Kartal, kimine göre Lem, kimine göre Eagle, Eagle oldu.
Emir sende bir bok var.
Takımın kanseri Emir'miş yani, ben buna kanaat getirdim.
Vallahi.
Kanka bununla bu biz üçümüz girince de bu adam vurmuyordu.
Oğlum biz Furkan'la hiç üçümüz giremedik ki, Furkan hep <laughs> Silver 5 olduğu için hep iki tane daha adam bulup girdik
Yani ben
Hadi lan ne sinir o işi.
başta.
Oğlum abart o kadar da deme lan.
Silver 3'tün kanka. Silver 5, Silver o 5 Silver oldu gördüm ben yani.
Tamam şeyi istiyor, güncel halini istiyor. Güncel halin kaçtı? Gold 3 müydü 4 müydü? Oğlum İhsan adam askere gitti. Bu arada buradan İhsan kardeşim sana da selamlar. Keşke sen de olsaydın.
Nerede yapıyordu?
Malatya'da.
Bana bir saat, bana 2 saat uzaklıkta giderim ben çocuğu.
Kardeşim niye gitmiyorsun?
Şerefsiz sen vefasızsın. Gitsene çocuğun yanına.
Vallahi ben İhsan'a 2 saat mesafede olsam sırf moralim yerine gelsin diye giderdim ya.
Karantinada oğlum, almıyorlar.
Hepsi laftan lan. Kaç aydır çocuk orada karantinada mı? Hepsi laf.
Oğlum
Araba yok. Nereye gideceğiz? Otobüsler çalışmıyor.
o paşam arabayla gidiyor.
Hadi hadi.
Bak otobüsle falan yolculuk yapamıyor arabasız.
Oğlum otobüsler çalışmıyor. Yok firma kapalı şu an. Yani istesem de gidemem.
Niye lan babanın arabası yok muydu lan senin?
Değil.
Vardı diye hatırlıyorum sanki.
Vallahi.
Sana vermiyordu diye hatırlıyorum. Furkan mıydı lan yoksa o?
O Furkan da oğlum manyak mısın?
<laughs> Bak bunu yüklediğimde izle. Şu söylediklerimin hiçbirine Furkan tepki <laughs> vermedi. En son Furkan mıydı deyince anladım. Furkan Allah aşkına tıkınıyor musun? Karıya kıza mı yazıyorsun?
Hala yemek mi yazışıyor mu?
Yumurta kıracağım sonra.
Hadi lan bu videonun hatırına bir tane çiğ yumurta iç.
İçme.
Niye içmezsin lan?
Niye?
Sporcu adam değil misin? Neden içmezsin ama bir sebep sun oğlum.
İçme.
İçmem.
Yayından sonra anlatayım. Benim yumurtaya karşı şeyim var.
Ne alerjin mi var oğlum?
Alerji değil de böyle bir bilinçaltında kötü bir şey var.
Erekte mi olamıyorsun yumurta yiyince? <laughs> Sanki o tarz bir sorun var gibi hissettim ben.
<laughs>
Bilinçaltında kötü bir şey var onunla ilgili ya. Sevmiyorum.
Yumurtanın sarısı buna dahil mi yoksa sadece akıyla ilgili mi?
Allah Allah.
<laughs> Bilinçaltında kötü hikaye var.
<laughs>
Ay değil. <laughs> Emir anlamadı abi.
Olsun ben kendi gülüyorum boş versin.
Anlamadım mı lan?
<laughs> Kanka şu an düşünemiyorum biliyor musun?
Kardeşim sperm, yumurta akı, üreme. Zihninde nasıl bunu canlandırıp bir espri haline sokabilirim bilmiyorum ama tamamen <laughs> cinsel bir espri.
Dur, dur, ben onu ayarlarım kafada sen merak etme.
Edit yaparken senin üstüne eşek kadar Fenerbahçe logosu koyacağım.
Video şikayet etmezse video.
İbnesin zaten.
YouTube'da seni kail alırsa ben de ibneyim, hadi bakalım.
Hadi buyurun.
Ben bunu Discord sohbetleri diye atayım arkadaşlar. <laughs> Soru kısmını komple silerekten. Çünkü açıkçası zihnimde bu kadar başarısız olacağınızı düşünmemiştim. 2 senemi verdim size. Artık 2 günüm bile vermeyi düşünmüyorum. Orası ayrı muhabbet. Bunu bir son muhabbet olarak düşünün.
Allah.
Biraz geyik yapalım. Furkan, karantina sürecinde seni bu kadar kafeste nasıl tutabildiler evde?
Vallahi babam bu videoyu izlerse Çok güzel şeyler olmaz. Babama dedim ki 50 gündür kız arkadaşımla görüşmüyorum dedim. Ama her iş çıkışı gidiyordum yanına.
Şerefsiz pislik.
Öyle demeyelim de libidosu yüksek diyelim bari.
Yalan söylemem var babanın şerefsiz.
Hatta öyle de demeyelim. Direkt azgın hayvan oğlu hayvan diyelim. Anlamı yerini bulsun bence. Bu arada Furkan'ın böyle oturduğuna bakmayın. Kendisi 1.90 boyunda 150 kilo bir herif yani. Emir ufak.
Transfer olacak.
Emir'de bir değişiklik yok. Emir gerçekten ufak.
1.80 1.80 tamam.
Emir ufak.
Oğlum bir şey diyeceğim. Seni 1.80 olduğuna kim inandırdı lan?
Oğlum benim babam 1.78, ben babamı geçtim.
Lan git.
O zaman bir şey soracağım.
Babam biri.
Senin babanı kim inandırdı 1.78 olduğunu?
Oğlum ölçtük lan.
Lan hadi be ya yanlıştır o.
Oğlum biz ikimiz yan yana geldik. Benim boyum 1.81. Emir diyor ki ben 1.80'im. Ben de diyorum 1 santim nasıl bu kadar olabilir?
Kapı santim olabilir. Nereden baktığına göre değişir o.
Hangi ölçü birimine göre 1 santim bu parmağım kadar lan? Oğlum bu Isparta'ya geldi.
Bursa'ya bir geldi dar pantolon giymiş.
Oğlum bunun götü de büyük lan. Ben bunun götünü küçük bir şey sanıyorum. <laughs> Bunda bir kasa var gerçekten.
Senin anlattığın şey geldi eve.
Hani hayalini kurduğumdan değil hani. Bir anda görünce şaşırdım. Beklemiyordum. <laughs>
Ben buna ne cevap vereyim şimdi?
Bir cevap verme kardeşim.
Düşünemiyorum.
Bursa'ya da gittin, Isparta'ya da geldin.
Gel bizim orada perte de çıkarırız arabayı.
Ah, ahlaksız bir teklif.
Çıkmasa bile.
Anlamadıysan anlatayım. Sen kaçırıyorsun bazı ahlaksız teklifleri.
Yok anladım.
<laughs>
Kanka belki bilerek dinlemiyorumdur. Ben yani.
O da bir opsiyon ama
Bu da olmaz yani. Her şeyin bir haysiyeti var. Bu da olmaz yani.
sanki sen düz anlamıyormuşsun gibi geliyor bana.
Seni de
<laughs> Bu arada ben Emir'in şehlalığına değinmedim. Sen fark ettin mi Furkan?
neyi?
Emir'in şehla olduğunu.
Şu an çok böyle şey gibi ne bileyim
Bak Emir Isparta'ya geldi, tamam mı?
uysal.
İlk akşam oturuyoruz. Masaları kurduk, sırt sırta oyun oynayacağız. Bir süre muhabbet oldu. Birbirimize dönük oturuyoruz, tamam mı? Ama Emir tavana bakıyor.
Kanka oğlum. <laughs> Cidden bak.
Ben de Emir'e bak hatırla bunu. Bunu hatırla. Şöyle bir şey yaptım. Döndüm tavana bak. Sonra Emir'e döndüm. Ne var lan, niye bakıyorsun oraya dedim. <laughs> O da şöyle yaptı. Kanka ben sana bakıyorum. <laughs> Ben de <laughs> dedim ki Emir dedim sen Şehla olabilir misin kanka dedim. <laughs> Hiç böyle bir şey düşündüm. Şehla ne dedi? Dedim bana bakarken <laughs> başka bir yere bakıyorsun. <laughs> Hiç dedim sana böyle bir şey söyledim. <laughs> Emir de dedi ki yok kanka söylemediler dedi. Sonra şimdi ben bunu anladığım için diğer günler daha çok dikkat etmeye başladım. <laughs> Ulan yemek yiyoruz. Emir arkaya bakıyor. <laughs> Ama çok rahat konuşuyorum çünkü bana baktığını biliyorum.
<laughs> Kanka ne diyorsun bak.
<laughs> Oğlum kıpkırmızı oldu.
<laughs> Bunun lafını daha önceden Açtılar.
Oh.
Dediler kanka sen niye başka bir yere bakarak konuş? Kanka hiçbir fikrim yok. Yemin ederim sana.
Kanka benim var. Şehlası bunun tıptaki <laughs> karşılığı bu Şehla.
Şehla ne oğlum?
Kanka Şehla işte. Hani şimdi sana bakıyorum mesela ama başka bir yeri görüyorum.
Şaşı değil mi?
Yok şaşı değil, şaşı direkt göz şekli yamuk olan. Emir sana bakmazken mesela sana bakıyormuş gibi.
Bizim hoca da öyleydi.
Hoş, oğlum şaşıysa anlarsın, göz şeyi koordinasyonu olmadığı için.
Dersteyiz. Şaşı değil oğlum. Şehla dediğin gibi. Bilmiyorum, ben şaşı diyordum onlara.
Ha. Şehla işte o.
Dersteyiz. Adam böyle bak. Kapıya bakıyor.
<laughs>
Eline <laughs> uzatıyor. Oğlum onun yüzünden var ya her hoca bak diyordu ki hocam hani gel bir tur at bizim sınıfta. Kopya yakalıyordu adamlar. Sen Emir'e bakıyor geliyor senin kağıdını alıyor. Kopya çekemiyordular lan kimse.
Bir tur at ne oğlum?
Oğlum, ben ilk başta anlamadım.
Vallahi
Diyorum ne anlatıyor bu, niye kopya yakalasın?
kime baktı belli değil oğlum adam.
Ay, çok
<laughs> Of.
Ay,
Oğlum kıpkırmızı oldum lan.
Güzeldi ya.
bir tur at ne ya?
Arkadaşlar aslında bu bir soru cevap videosu olacaktı. Ama çok bambaşka bir video olacak şimdi.
<laughs>
Katıldıkları için <laughs> küçük kardeşlerime teşekkür ediyorum.
Pişman olacak.
Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır. Aldığınızı umuyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni yapın, yorum yapın.
Like atmayı da unutmayın lütfen. Yorum yapın. Yorumlarınıza en kısa sürede dönmeye çalışıyorum. Ve dönüyorum da bence. O yüzden lütfen yorum da yapın.
Dönüyor.
Ben de döneceğim.
Hakkını vererek.
Bak ben de döneceğim. Hadi bakayım.
Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Sen kim?